Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben şimdi arkadaşıma hediye almaya gideceğim. Hadi gelin gidelim.
Hangi seçelim arkadaşına Rana? Ne varmış burada?
Hmm. Ben başka bir şey yapacağım.
Tamam, bak bakalım ne varmış.
Ojeler var. Ben bir tane oje alacağım.
Tamam, bir tane oje alalım.
Bir tane de dudak boyası.
Ama bir oyuncaklara bakalım. Dudak boyası falan değil. O dudak boyasını bırak.
Ne?
Tırnak boyası olsun. Şimdi de oyuncak bakalım arkadaşına. Ya? Okey.
Hayır.
Şu ileriye gidelim bakalım. İleride var. İleriye doğru git. Hı, buradan başlayalım. Bak Rana böyle bir şey de alabiliriz boncuklardan bak.
Aa, evet, onu bundan alacağım bir de.
Kelebeklisi de vardı. Çiçeklisi var. Kalpli bizde vardı zaten.
Ben, evet, ben bunu alacağım.
Çiçekli olanı mı alacaksın?
Evet.
Bak aşağıda ne var bak.
Aa, bunu, ben bunu, bu neymiş?
Bak burada ne varmış.
Aa, bunu aldım. Ben Hifta'ya bunu aldım.
Yok yok bu değil. Onu, onu alabilirsin. Onu tut elinde. Bu neymiş böyle bir şeyler.
Böyle bak böyle.
Evet. Gel bakalım başka ne oyuncak varmış.
Ben bir tane de
Yok hayır onlardan aldık. Bak baş, başka bir şey seçelim bu sefer.
akıllı.
<clears throat> Tamam onu koy anneciğim. Başka bir şey bakalım. Sonra gene bakarız ona.
Ben bir tane.
Nine. Gel Rana. Ne varmış burada başka? Hamurlar var. Hamurlar ama olmaz.
Evet.
Evet hamurlar olmaz.
Ne alsam?
Ne alsan acaba? Bak bakalım ne var başka? Aşağılarda ne var? Bak bakalım.
Ne alsam?
Rana bak burada ne varmış? Gel ben sana ne göstereceğim. Bak.
Aa, Hifta'ya bunu alabilir miyim?
Bundan boyama yapıyormuş herhalde.
Evet, onu alayım mı?
Evet, renklerine göre boyama yapıyor.
Şu Hifta zaten boyamayı çok sever.
Çok mu seviyor boyama yapmayı?
Evet.
Ya.
Hı hı.
Tamam, bunu aklımızda tutalım.
Alalım.
Bir de başka bir şeyler var mı? Bakalım. Bak burada ne varmış Rana gel.
Baba.
Bak.
Aa, ben bunu da alacağım.
Aa, bunlar çok güzelmiş. Bunlardan e, biz de al- alalım yapalım mı evde bundan?
Hayır, istemiyorum.
Hı?
Ben Almaya.
<coughs> Yifta'ya da alalım, sana da alalım mı diyorum.
Evet olur.
Tamam.
İki tane alayım.
Dur bir dakika. Alalım bir dakika. Tamam, geç şu arabalara koy anneciğim. Tamam.
Şimdi şundan alacağım.
Bundan sen kime alacaksın ondan?
Hiftaya. Bir de kendime.
Ablalarını da alalım mı?
Evet.
Tamam. Koy hadi.
Hiftayınkiler üstte.
Tamam, seninki de koy, onu biz ayarlarız evde.
Evet.
Ablalarını başka mı alalım?
Evet, başka alalım.
Tamam, ne varmış bak bakalım.
Ben Mürsel ablama Tiga.
Ha, o tiga değil, o ne? Aslan, Löwe.
Aslan alacağım.
Tamam.
Sana tane de daha.
Ay, o başka bir tane seçelim. Aa bak dinozor varmış burada.
Dinozor alayım bir tane de. Diğer ablama.
Tamam.
Başka ne al? Anne bak hamur alalım evde.
Ev için alabilirsin hamur Rana.
Koyalım.
Tamam.
Siyah var, bir de bu var. Üstünde şekiller var.
E, bak burada başka renklisi de varmış. Beyaz renkli olanı da varmış. Ama öbürsünde siyahlar yok bunda.
Evet.
E, bu daha mı iyi? Bu mu olsun?
Evet, bir de şundan alalım mı?
Neymiş o?
Böyle bir şey.
Onu da bir dahaki geldiğimizde alalım, tamam mı?
O zaman ben
Evdeki şeyler, diğer hamur malzemelerimizi de yaparız, tamam?
Hı.
Hadi gel şurada bir de kuşultiye bakalım.
Tamam, kuş alalım.
Evet, nerede kuşultiler? Hadi götür beni bakalım. Nerede o oyuncaklar? Hadi Rana önümden geç. Rana kuşultiye doğru git.
Bu neymiş bu? Mickey Mouse. Mini yok mu mini? Ha, miniyi buldum. Hayır, bu da mini değilmiş. Ay.
Hı. Rana bak.
Aa evet ama ben ha değil mi? Ama neyse. Ben nerede? Bundan alacağım.
Bak böyle de var Einhorn'lu.
Evet, bundan alayım ben.
Einhorn mu alacaksın?
Evet Mustafa.
Tamam. Hadi şimdi kasaya gidelim artık. Bu kadar yeter.
Bence de. Ben
Aa dur ama şey almadık paketlemek için. Gel.
evet. Anne şundan alalım mı?
Hediyeleri paketlemek için. Nein nein Rana gel.
Lütfen.
Rana.
Ya bak.
Ha, burada hediye paketlemelerine bakacağız şimdi.
Kelebek. Kelebek de seviyor.
Hmm.
Kelebekleri de seviyor. Anne tablo. Boyama tablosu.
Yok bunlar, bunlar yeter anneciğim. Bunları aldık.
Aldık.
Ee, bir de, bir de şey lazım bize. Ha.
Da, anne doğum günü örtüsü alalım mı?
Hayır hani bizim doğum günümüz değil ya anneciğim. Bir de bunu alalım bir tane.
Tamam.
Tamam. Hadi şimdi kasaya gidelim.
Tamam.
Görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Ben bir gün sizinle arkadaşıma aldığım hediyeleri göstereceğim. Şimdi göstereceğim. Bunu aldım. Bir de bundan aldım böyle oje.
E, peki bu ojeler ne için?
Çünkü tırnaklar için.
Tırnağını boyasın diye, evet.
Evet.
Boncukları ne için aldın?
Şimdi kolye, bir de, bir de bile, bileklik, bir de yüzük yapabilirim.
Peki. Bileklik. Ha, yüzük de yapabilir değil mi?
Evet.
Tamam. Başka ne aldın?
Evet. Bunu paketlemek için böyle böyle yapmak için bir de böyle at aldım böyle.
Evet. Ne aldın? Einhorn aldın. Unicorn.
Ayhan. Nereye koy? Şuraya koy.
Hı hı.
Ay yere düştü.
Güzel. Evet.
Neyse böyle burada kalsın.
<laughs>
Bir de böyle paketlemek için bunu aldım. Kelebek.
Evet.
Bir de bu. Bu da arkadaşım için.
Evet.
Bu da benim için.
Sen de aynısından aldın değil mi kendine?
Evet, evet.
Evet.
Şimdi ablama da, bu da ablamın, Sevda ablama, ablam, Ravza ablama dinozor, böyle şeyler.
Hangi ablan aldın onu? Sevda ablana aslan. Hı hı. Evet.
Ve başka yok.
Başka var mı? Tamam.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Bye.
Yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.